Yok ki. İşte öyle amcam ya. O, o da işte.
Değerli dostlar, gelin sizinle niyet meselesini anlamaya çalışalım. İşlediğiniz her bir ameli amel defterinize yazılan sıfırlar olarak kabul edin. Namazlar kıldınız sıfır, oruçlar, zekatlar, sadakalar, yaptığınız iyilikler sıfır. Amel defterleriniz sıfırlarla şöyle bir kabarsa bir değer ifade eder mi? Bir anlamı olur mu? Olmaz değil mi? Bu sıfırların değer kazanabilmesi için başına bir, bir rakamı koymak gerekir en azından. İşte konuştuğumuz bu niyet meselesi amel defterlerimizin biridir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Ameller niyetlere göredir. Yani amellerimizi değerli kılan iyi niyetlerimiz olacaktır. Abdullah İbni Mübarek buyuruyor ki, nice küçük ameller vardır ki halis niyet o amelleri büyütür de büyütür. Nice büyük ameller de vardır ki kötü niyet, yanlış niyet o amelleri küçültür de küçültür. Rabbim niyetlerimizi halis eylesin.